Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. ARALIK AYI burç açılımlarımıza su grubundan Balık burcuyla devam ediyoruz. İsterseniz, hazırsanız başlayalım. Tüm güzel enerjiler size doğru aksın diliyorum. Hayırlı olumlu olanlar etrafınızı sarsın. Hayat gülen yüzünü göstersin hep size. Kasım ayında biliyorsunuz 26 Kasım'da Yay burcunda Merkür Retrosu başladı arkadaşlar. 1 Aralık'ta yine Yay burcunda bir yeni ay enerjisiyle aya başlıyoruz ve yeni başlangıçlar için mükemmel bir fırsat sunuyor bizlere. 6 Aralık'ta Aslan burcunda Mars Retrosu başlıyor ki bu enerji biraz daha durulup sakinleşip hayatın goy goy yanından çok ciddi durumlara odaklanmamız için yeni fikirler düşürecek zihnimize. Ayın ilk 10 günü, ikinci 10 günü, son 10 günü şeklinde bakıyoruz arkadaşlar. Ruh kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım ayın ilk gününden son gününe kadar ruh haliniz ne şekilde evrilecek? Bu arada tarihleri vermeye devam edeyim. 15 Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız arkadaşlar. Kafalar karışık olsa da bazı konularda netleşmeler var. Niye kafalar karışık dedim? Çünkü seçenekler çok ve konuşmalar çok arkadaşlar. Melek kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım Aralık ayı size hangi enerjileri taşıyacak, neler getiriyor? Bakalım hangi enerjileri açığa çıkaracak? Bakalım sevgili balıklar için hangi enerji kapıları açılıyor? Enerji kartlarımızdan da bir destek alalım bakalım. Önünüzde nasıl bir yol varmış sevgili balıklar? Bu ay işiteceğiniz ya da söyleyeceğiniz iki tane de cümle alalım. Romantik destemizden de bir aşk mesajı alalım. Hayatımda kimse yok diyorsanız hayatınıza girecek olan kişiden gelsin size bu mesaj. Yardımcı kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım önünüzde nasıl bir yol var, nasıl gelişmeler var, hangi enerjiler açığa çıkıyormuş bir görelim. Bakalım sevgili balıklar için Aralık ayı hangi enerjileri taşıyor? Nasıl gelişmeler var?
Bakalım nedir o gelmekte olan Balık burcu için Aralık ayında? Hazırsanız başlayalım. Vay arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Yıldız kartıyla peki. Çok güzel. Haydi bakalım. Of of. Değnek kraliçesi. Peki. Neler neler. Ortalık yangın yeri mi? Peki. Arkadaşlar muhteşem geldi. Bakar mısınız? Of, Şampiyonlar Ligi gibi mi yoksa? Haydi bakalım. Güzel. Peki. Ayın sonunda. Peki. Güzel. Peki. Ay ortasında çok ilginç. Geleceğiz oraya. Muhteşem geldi. Peki. Oh oh maşallah. Peki. Güzel. Peki. Evet arkadaşlar, Aralık ayı Güneş burcu, yükseleni ya da Ay burcu balık olanlara ne şekilde enerjiler taşıyacak dedik. Yıldız kartıyla ayın ilk 10 günü için açılışı yaptık arkadaşlar. Bir dakika, ışık bir bozuldu galiba. Şöyle mi yapalım? Nasıl yapalım? Hı, tamam. Yıldız kartıyla açılışı yaptık arkadaşlar. Şimdi Balık burcu yıldız gibi parlayacağın bir dönem başlıyor mu? Aralığın daha ilk gününe itibaren 1 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay var dedik biliyorsunuz. Yeni başlangıçlar için mükemmel bir fırsat sunuyor dedik. Size de zaten şans kartıyla açılışı yaptık arkadaşlar. Masayı deviriyor musunuz? Evet. Bir değişim zamanı var mı sizin için? Bir değişim zamanı aktif oluyor mu sizin için? Kesinlikle. Ayağa kalkıyor musunuz? Evet. Bir yıldız gibi parlıyor musunuz? Evet. Fazlaca ayın daha ilk 10 gününde fazlaca talepleriniz olabilir arkadaşlar. Ne istiyorsanız dile getireceğiniz, aslında sizi beslemesi için maddi manevi her şeyi kaynaklarınıza yöneleceğiniz, belki de sizi bir yıldız gibi parlatacak insanlara yöneleceğiniz, koşullara yöneleceğiniz bir ayın ilk 10 günü olabilir arkadaşlar. Bazı sırları ortaya dökebilirsiniz aslında. Şanslı zamanlar mı sizin için aşk mevzularında? Kupaların karşılıklı olarak birbirine sunulduğu, dengeye gelindiği, aslında ayın ortasında da çok dengeli zamanlar, hatta sonunda da aynı şekilde. Bu ay dengeli misiniz? Evet.
Aslında masayı devirerek, değnek kraliçesi ruhuna bürünerek arkadaşlar ateş gibi yakıcı, daha cüretkar olarak sanki dengeye geliş var. Çok enteresan bir şekilde dileğinizi gerçekleştirmeniz üzerine ya da dileğiniz haline getirdiğiniz bir şeylerin kendi kendine aslında meydana geldiğini, oluştuğunu, size doğru, önünüze doğru serildiğini, şanslı olduğunuzu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Yaratıcı enerjilerin evren tarafından size zengin, evrenin size zenginliğini sunduğu bir ayın ilk 10 günü olabilir. İkinci 10 gününde arkadaşlar değnek kraliçesi ve denge gelmiş. Bakın bazı tehlikeli durumlar sezseniz de uzlaşmak isteyeceğiniz insanlar olabilir. Tam güvenemeseniz de aslında ayın ortasında belki tabii ki bu bir partner olarak görmesek de partner olarak illaki yorumlayacak diye bir şey yok. Yorumlayacağız diye bir şey yok. Tabii ki aile içi çekişmeler de olabilir. Çünkü ateş parçası gibi sizin etrafa alev saçtığınızı gören ve dengeye gelmeniz gereken durumlar da olabilir aslında. Biraz öfke patlaması yaşayacak da olabilirsiniz arkadaşlar. Ay ortasında daha cüretkar ve daha öfkeli durumlar olsa da yine de uzlaşma enerjisine gireceksiniz. Belki sanatsal aktivitelere katılacak olabilirsiniz. Belki bir takım arkadaşlarınızla yapacağınız planlar olabilir. İş ve kariyer konularında ön plana çıkacak olabilirsiniz ki ay ortasında bakın eşek arısı ruhu geldi dedik ya, hani ay aile içerisinde ya da gönül ilişkinizde belki bazı çekişmeler, can yakıcı sözler söylenebilir ama bunun da bir hayra hizmet ettiğini unutmamak gerekir arkadaşlar. Ayın son 10 gününde çünkü bu konularda bir kayıp olmadığını, adil davranılacağını, adaletin ön plana çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın ayın son 10 gününde tılsım beşlisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Kendinizi soğukta kalmış, sürekli ışık bozuluyor galiba. Kendinizi daha soğukta bırakılmış, daha dışlanmış bir takım konulardan soyutlanmış hissediyorsanız arkadaşlar, kendi içinize dönüp bir şapkanızı önünüze alıp kendinizi dünyadan soyutlanmış şekilde içinize ışık tuttuğunuz, yolunuzu yönünüzü bulmaya çalıştığınız, aslında gitmeniz gereken hedefinizi net bir şekilde belirlemeye çalıştığınız bir ayın son 10 günü olabilir. Ayın aslında son 10 günü hem zihinsel olarak hem de finans konuları dahil elle tutulur bir şeylere kavuşmak için aktif ve sosyal olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki bakın erkek geyik ruhu gelmiş. Sanki bazı konuları yönetmek için liderlik yapmanız gerekiyor. Ya çevrenize ya kendinizi dışarıda kalmış, sizin sevginizden belki de yoksun bırakıldığını düşünen birilerine Öncülük etmeniz gerekebilir. Sizin adım atarak bir şeyleri başlatmanız gerekebilir arkadaşlar. Ya da partnerinizin enerjisi ise sizin sevginizden mahrum kaldığını düşünüyorsa, o sıcaklığı hissedemiyorsa kendi takkesini önüne alıp bir iç yüzleşme yaşayacak, bir iç hesaplaşma yaşayacak olabilir arkadaşlar. Belki kendi kusurunu görmek yolunda kendi benliğini, egosunu yok etmeye çalışan bir derviş de diyebiliriz partnerinize ya da bu sizin de enerjiniz olabilir. Ayın son 10 gününde bir takım yüzleşmeler yaşayacağınız ve aslında hayatınızın direksiyonuna geçmek için çaba sarf edeceğiniz bir dönem olabilir. Su onlusu gelmiş melek kartlarımızdan. Aslında hem duygusal hem de maddi dünyasında ihtiyaçlarınızın karşılanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Daha güvenilir bağlantılar kuracağınız, mutlu bir aile hayatına bile geçiş için duygusal ilişkilerinizin ciddi bir zemine oturduğu, daha sağlam temellere oturtulmuş ilişkiler kurmaya başladığınızı hissedebilirsiniz. Maddi manevi tamamlanma yaşayacağınız, göklerden gelen ebedi mutluluğa kendinizi teslim edeceğiniz bir Aralık ayı olabilir. Bakın iradenin erdemleri geldi enerji kartlarımızda da. Aslında burada ex partnerlerden dönüş olabilir arkadaşlar. Ve aslında siz de sahalara geri dönmek için gücünüzü topluyor olabilirsiniz. Burada bir takım şeyleri düzenlemek için kendi gücüne gelmek ve harekete geçmek vardır arkadaşlar ki bu ay sanki daha dilekleriniz için sanki mücadele edeceğiniz, belki sesinizi, öfkenizi de onun için çıkaracağınız. Hani dedik ya, daha en başından aslında masayı deviriyorsunuz yani Aralık ayında. Değişim zamanı başlıyor size. Ayağa kalkıyorsunuz. Daha güçlü durup daha ateşli davranacaksınız ve belki tehlikeli gördüğünüz bir takım koşullar olsa bile içinizdeki ışığa, o maneviyatı yükseltmek yolunda adım atacak mısınız? Başa geçiyor musunuz? Bazı mevzuları toparlamak üzere harekete geçiyor musunuz? Geçiyorsunuz arkadaşlar. Gücünüzü toparlamak, belki de etrafa karşı hani ben kimim bir göstermek adına ayağa kalkıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım işiteceğiniz ya da söyleyeceğiniz cümlelerde ne gelmiş? Şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım. İkinci cümle olarak en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle diyor arkadaşlar. Bakın ex partner kokusu aldık dedik ya, burada gücünü toplamaya çalışan, belki de kendini sizin yokluğunuzda dışarıda bırakılmış gibi, belki ruhu hasta olarak, bedensel olarak da kendini yatağa düşmüş gibi hisseden, hem ruhen hem de fiziksel olarak belki kendini toparlamaya çalışan, beni bekle diye zaman ihtiyacı olduğunu size bildirecek ya da fark ettirecek, göstermeye çalışacak bir partner olabilir hayatınızda.
Ve şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum, sonrasında sonra bakarım diyen de siz olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hayatınızda çok büyük bir değişim dönüşüm enerjisi var. Bazı sırları ortaya dökebilirsiniz dedik ya. Bu arada buradaki hani karşınızdaki kişinin ruhu hasta, hani bedeni de bu doğrultuda hasta olmuş derken, olmuş olabilir derken bu sizin de enerjiniz olabilir arkadaşlar. Lütfen ay sonunda daha böyle işte kalp, sırt gibi sağlık konularına dikkat edin. Ay sonu tabii ki zihinsel olarak da bedensel olarak da adımlarınızı atmaya çalışırken, güç toplamaya çalışırken aktifsiniz, sosyalsiniz, başa geçeceksiniz bazı mevzularda, liderlik edeceksiniz. Ne istiyorsanız dile getireceğiniz bir ay olacak gibi görünüyor Aralık ayı balık burçları için. Burada da arkadaşlar romantik destemizden mutlu aile ve huzurlu bir yuva kurma mesajı geldi ki aslında su onlusuyla melek kartlarımızla birbirini destekleyen enerjiler geldi arkadaşlar. Sanki mutlu bir yuva kurmak ve bu kurulan yuvanın korunması adına da verilecek bir mücadele var arkadaşlar. Bu ay siz şimdiye kadar tek taraflı bir mücadele verdiyseniz artık tek başınıza çabalamayacağınızı, çabalarken tek olmayacağınızın farkına varacağınız, aslında bu retro süreçleriyle beraber gözünüzden o perdenin kalktığını, işte taleplerinizi sundukça aslında almaya başladığınızı, daha güçlü durduğunuzu, dileklerin gerçekleşmesi için evrenin size bolluk, bereket sunacağını ve içinizde de dengeye geleceğinizi, belki canınız yanmış olsa bile, gözyaşları dökülmüş olsa bile hayal kırıklıklarının tedavi edileceği, içine dönüp bakarak aslında yaşanmak istenen hayata nasıl hayal ediliyorsa o yönde adımların atıldığı bir Aralık ayı olabilir. Bakalım yalan kartı gelmiş yardımcı kartlarımızdan arkadaşlar. Dürüst olmayan bazı durumları fark edebilirsiniz hayatınızda Aralık ayında. Belki maskeli davranan kişiler varsa sizi kandırmak adına arkadaşlar bir takım beyaz yalan, hani yalanın da rengi olur mu diyorsunuz belki zaman zaman ama oluyor işte. Demek ki bazen olabiliyor. Bazen durumu kurtarmak için çünkü hani beyaz yalanlara başvurmak gerekebiliyor hani ya da karşınızdakini üzmemek için, ama sanki burada yalan kartıyla beraber olanı olduğu gibi yansıtmamak durumu var arkadaşlar. Ve siz bunu fark ettiğinizde de masayı deviriyor, bir takım öfke patlamaları yaşıyor olabilirsiniz. Daha ateşli bir şekilde güçlü bir değnek kraliçesi gibi kendinizi yansıtacak olabilirsiniz. Ve ihtiras kartı gelmiş arkadaşlar. Bakın şehvetli, tutkulu, derin ve güçlü isteklerin ayyuka çıktığı, coşkulu bir ilişkinin hayatınıza girişi, manyetik çekimin fazla olduğu, Zihinsel, bedensel ve kalbi paylaşımların çok yüksek ve anlamlı olduğu, barışçıl enerjilerin hakim olduğu bir Aralık ayı sizi bekliyor. Çünkü geçmişe yönelik arkadaşlar kalp kırıklığı varsa, bir takım mevzulardan ötürü aslında incinmiş hissediyorsanız tüm bunların giderileceği ya da karşı taraf kendini, sizin kendinizi geri çekmeniz ya da eskisi kadar verici olmamanız karşısında incinmiş hissediyorsa bu tür mevzuların da konuşulacağı, gündem yapılacağını söyleyebilirim Aralık ayı için. Bakalım Rumi Aralık ayında balık burçlarına uyarı ya da tavsiye niteliğinde ne söylemek istermiş? Bir kart alalım. Bakalım aşk meleklerimiz sevgili balıklara ne söylemek ister? Cazibeni kullan arkadaşlar. <laughs> Zaten balık burçları hem duygusal hem de çok akıllı kadınlar. Küheylan geldi. Vay vay, peki. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap diyor. Arkadaşlar artık bir yerlere arkanızı döndüğünüz, hedefinizi belirlediğiniz, belki iradenizi ortaya koyabileceğiniz, aslında kaderinizi yönetebildiğinizi hissettiğiniz bir Aralık ayı sizlere merhaba diyecek olabilir. Kendi benliğinizden aslında Allah'ın benliğine yolculuk yaparken, maneviyatınızı yükseltirken belki maddi dünyasından biraz daha almanız gerekenleri alarak da yolunuza devam ettiğiniz, maneviyatınızı yükseltirken aslında taleplerinizi sundukça alabildiğinizi fark ettiğiniz bir Aralık ayı olabilir. Birileriyle mücadele etmekten çekinmeyeceğiniz, gücünüzü ortaya koyacağınız, gücünüzle ortamlara geri döndüğünüz, hani ben geri geldim, evet gücümü topladım ve ayağa kalktım diyeceğiniz, o masaların devrilmesi boşuna değilmişi etrafa göstereceğiniz, değişim zamanının başladığı, fazlaca taleplerinizin olacağı, ne istediğinizi korkmadan dile getireceğiniz, cesur ve hür olacağınız, özgürlüğünüze doğru yol alacağınız bir şehvet dolu, ihtiras dolu bir Aralık ayı sizi bekliyor olabilir. Ama bazen de ipleri elinize almanız gerekebilir. Sizin liderlik etmeniz gerekebilir. Ayın son 10 günü demiştik ya şurada. Erkek geyik ruhuyla başa geçmeniz gerekiyordur belki bazı durumlarda dedik. Arkadaşlar belki sizin bazı konuları harekete geçirmeniz için ki bu cazibeni kullan kartı aşk meleklerimizden tabii ki gönül mevzularıyla alakalı bir tavsiye geldi. Diyor ki ilk içinize doğan doğrudur. Ön yargılarına güven.
Duyguları yücelt. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksin. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olma. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendin ol. Aşk doğallığı sever diyor arkadaşlar. İnşallah diliyorum bu Aralık ayı yaşadığınız en güzel Aralık ayı olsun. Şimdiye kadar gördüklerinizden daha güzel olsun. Evet, balık burçları için de Aralık ayı burç açılımlarımızı tamamladık arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamlılığını sağlamak için desteğiniz çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.